Bu eğitimde öğrendiğim en önemli şey sosyal etkinin ölçümlenmesinin önemi, sosyal faydanın önemi oldu. Bu eğitim çok farklıydı. Hem bir sosyal girişimciyi güçlendiren bir eğitim. Aynı zamanda da kendi içimize dönüp bakmaya ve hani kendi yaptığımız çalışmalarda da buradaki birçok e, önceliği, özelliği kullanmamıza fayda sağladı diyebilirim. E, çünkü Gençlik Fabrikası olarak biz gençleri güçlendirmeyi amaçlıyoruz. Gençleri e, geleceğe hazırlıyoruz. Gençlik istihdamı inanılmaz büyük sorunlardan birisi karşı karşıya kaldığımız. Ve burada bu geleceğin de sosyal girişimciler üzerinde parladığını gördüğümüzde tam da çalışma alanımızda uyumlu ve gençleri bambaşka güzel bir kapı daha açabileceğimizi düşünerek bu eğitimden ayrılıyorum.